Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Justice League Snyder Cut fragmanı çıktı. on sekiz Mart'ta tamamında göreceğiz. Benim son yıllardaki yaşadığım en büyük hayal kırıklığı Justice League filmiydi. O kadar ucuz gözüküyordu ki hem görselleri hem süresi, yani hem konusu, ilerleyişi, yani Man of Steel'i o kadar çok sevmiştim ki, yani senaryodaki hafif Nolan dokunuşları, o karanlık atmosfer üzerine Batman versus. Superman'deki o Marta olayı ve sonundaki aşırı C G I'leri, böyle Wonder Woman'la beraber poz vermeleri falan geçersen o da çok sağlam bir filmdi. O olaylar haricinde karanlık atmosfer ve büyük bir yapım gibi hissettirmesi, bir ciddi ele alması ve e, bir Superman'den çok Clark'ı, Batman'den çok Bruce Wayne'i görmemiz ve dünyanın bunlara olan bakış açısını görmemiz falan harika gidiyordu. D C, D C iyi gidiyordu. Şu filmle mahvoldu, rezil oldu, rezilliğin dibi oldu. Bu film kurtarılabilir mi? Fragmanı izledim. Fragmanda tamam, içimizi rahatlatan bazı şeyler var. Adam ne yapmış? Ee, bir kere Batman ve Superman'deki bu Batman'in rüyasını önem kazandırmış. Darkseid'i göstermiş. Görüntüleri o çocuksu e, color grading'ten daha böyle bir karanlık atmosfere getirmiş. Ama bence kurtaramayacak ya. Ben bu filmin hamuru bozuk ya. Bu filmin iskeleti bozuk. Ana iskeletini değiştirmeyip neler yaparsan neler yani bir yerini de yaratsan bence bu film maalesef istediğimiz seviyede bir yere ulaşamayacak. Yani çünkü ana kemik, yani ana senaryo hatları e, karşımıza aynı şekilde duracak. Tamam, Superman'in siyah elbisesini getirmişsin vesaire ama nasıl kurtaracaksın? Ya çünkü öyle bir çöp vardı ki elinde. Yani dörde üç vermişler fragmanı. Ben filme de dörde üç bekliyorum. Çünkü o filmde kadrajı doldurmayan o kadar fazla sahne vardı ki adam kadraj dolsun diye yanları kesmiş büyük ihtimalle. Zoomlamış, tekrar scale etmiş görüntüyü falan büyük ihtimalle. Yani hele şeyi nasıl yapacaklar merak ediyorum. Bu Superman'e karşı Justice League'in bir kapışma sahnesi vardı. Yani tiyatro sahnesi gibiydi ya. Bütün kadraj bomboş, tamam mı? Hiç etrafta yaşayan bir dünya yok. Tamamen set ortamı olduğu belli. İğrenç bir dövüştü. Oranın ister istediğin kadar rengini değiştir, bir şeyini değiştir. Ne yaparsan yap. Nasıl düzelteceksin o iğrenç sahneyi? Ya da sondaki, ne bileyim, filmin başından beri bize oradaki halktan birkaç insanı gösteriyordun. Tek o amacın en son Flash'ın onları kurtarması falanmış. Yani o halkı kurtarmak için konan dandik sahneler falan filan. O ucuzluk. Ya nasıl düzelteceğiz bunu? Fragman güzel gözüküyor. Darkseid, o rüya sahnesi bilmem ne. Joker'i de koymuşsun artistik olsun diye. İlle bir sürpriz yapacaksın bize. Jared Leto'nun Joker'i. Ya orada Batman'in kıyafeti rüya sahnesindeki gibi, ekranın renkler de rüya sahnesindeki gibi. Ama Batman'in arkasında Cyborg'un durması acaba rüya sahnesi değil mi, daha farklı bir şekilde işler mi yaptılar diye insanı merak ettiriyor. Yani çok bir Joker beklemiyorum filmden. O küçük bir şeydir büyük ihtimalle de.
Yani güzel şeyler olacak. Darkseid şu bu olacak. Atmosfer biraz daha karanlıklaşmış ama ya bu tipler bir araya gelene kadar o film yine güzel gider büyük ihtimalle. Ama bu kahramanlar bir araya geldiği an yine e, saçmalayacağını ben düşünüyorum. O Superman'i diriltme falan filan. Hepsini değiştirecek, değiştirebilecek mi bu Snyder yani? Biliyorsunuz bu hikayenin başı şuydu. Snyder'ın kafasında bambaşka bir vizyon vardı, bambaşka bir film vardı. Ondan sonra adamın kızı intihar etti, bir şeyler oldu, bir sürü mevzu falan filan. Ondan sonra bu galiba Age of Ultron'u yapan adam olması lazım. İşte Avengers'lardan bir tanesini çeken adamı gel sen bunu yönet, toparla dediler. doksan dakikalık uyduruk dandik bir film önümüze attılar. Şimdi ne kadar yeniden çekiliyor bilmiyorum. Ya da e, ne kadar kullanılmayan sahnesi vardı Zack'in. Ama ne yapabilirsin? Yani elindeki mal çok kötü, çok kötü. İnşallah haksız çıkarım. Mükemmel bir şey karşımıza çıkar. Ya orijinal filmden daha iyi çıkacağına eminim. Ama böyle orasına burasına yama yaptım, rengini yaptım, kıyafetini değiştirdim. Ee, bak kullanmadığım sahneler vardı, onları kullandım. İstediğin kadar diye bana epik sahneleri göster ama o kahramanların yan yana geldiği sahneler falan, o filmin ikinci yarısı. İlk yarıyı biraz daha oturtursun büyük ihtimalle. O Batman ve Superman'deki gibi olur da. Yani ikinci yarıda onlar bir araya geldiği an, yani tutup da Cyborg'u şunu bunu komple filmden atamayacağına göre. E, Aquaman'ın yine o suyu durdurma sahnesi falan var. Yani o kadar güzel değildi. O sondaki o tünel şeylerdeki nükleer tesisteki savaşlar, şunlar bunlar. Superman'in geri gelmesi, Superman'le bizimkilerin karşılaşması. Yani o karşılaşma sahnesini özellikle merak ediyorum. Yani nasıl düzelteceksin? Komple filmden mi atacaksın? Ya üç saat diyor, iki katına çıkartıyor filmi. Yani bu ne demek? Film daha ağır ilerleyecek, daha üstüne basa basa ilerleyecek. Tamam, bu benim istediğim daha ciddi hava. Belki olaylara başka insanların bakış açısı. Çünkü geçen filmde Lois Lane'dir, e, Superman'in annesidir falan filan. Bunların hepsi böyle çok eğreti duruyordu. Yani filmin içinde ne işi var bunların filmde diyordun. Çünkü hiçbirine düzgün bir derinlik verilmemişti. Böyle rastgele koymuşlardı. Yani Batman ve Superman filmi mesela e, extended versiyonunda biraz daha anlam kazanmıştı. Birazcık daha ağır basan hale gelmişti. Bu da biraz ağır basan bir hale gelecek ama aksiyon başladıktan sonra o onu dirilttim, o onlar kapıştı bilmem ne, yani bunların ana malzemesi aynı olduğu için ben ikinci yarısında çok memnun kalacağımı sanmıyorum. Ama ilk yarıya işte rüya sahneleri, şunlar bunlar bilmem neyi koyarsın. Ya ucuz gözüküyordu film ya. Bu film o şey yoktu ya. Maalesef yoktu ve ne kadar uğraşırsa uğraşın ben işte o bir Man of Steel ya da Batman ve Superman seviyesine geleceğini sanmıyorum.
Neyse, çıktığı zaman önce e, bir gün öncesinden dandik versiyonu izleyip çıktığı günde bu Snyder Cut versiyonunu izleyeceğim. Ondan sonra bakalım. Umarım e, beni yanıltır. Ben hatalıyımdır ama benim bir beklentim o kadar yani olmadı. Yani beni çok şaşırtmadı. Yani bir Joker göstermek falan hikaye şeyler bunlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Kırmızı Koltuğun bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olmayı da sakın unutmayın. Hoşça kalın.